Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. AYT Matematik ilk 10 soru kalıplarından güzel bir soruyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Aslında bu sorular için güzel bir yöntem biliyorum ben. Birazdan zaten onu aktaracağım. Demiş ki soruda bize A, B ve C birer asal sayı olmak üzere A artı 1 çarpı B artı 1 eksi 5 C eşittir 32 eşitliği sağlanmaktadır. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Şimdi bazı arkadaşlarımız hemen deneyerek bulabilir. Çünkü bu soruda birazcık da kolay geliyor deneyerek. Ama bundan daha zor bir soru geldiğinde, yani deneyerek hemen bulamadığımızda aklımıza nasıl bir çözüm yöntemi gelmeli? Arkadaşlar aslında asal sayı sorularında bizim aklımıza teklik ve çiftlik gelmek zorunda. Şimdi burada 32 nasıl bir sayı? Çift bir sayı, değil mi? O zaman A artı 1 çarpı B artı 1 çift olduğunda 5C'de çift olmalı ki çiftten çifti çıkartırsam çift gelsin. Veya A artı 1 çarpı B artı 1 tek olduğunda 5C'de tek olmak zorunda ki tekten teki çıkarttığım zaman yine çift gelsin. Şimdi ben birinci durumu inceleyeceğim. Çiftten çifti çıkarttığımda çift gelsin diyeceğim. Eğer buradan bulamazsam tek eksi tekten yapmaya çalışacağım. Şimdi ikisini birden çift olma durumunu inceleyecektim ben. 5C'nin çift olmasını istiyorum. 5C'nin çift olabilmesi için 5 tek bir çarpan olduğu için C'nin çift olması gerekir. Tek çift asal sayı 2'dir. O zaman ben C'nin kesinlikle 2 olmasını istiyorum şu an. Birinci durumu incelerken. C yerine 2 yazarsam A artı 1 çarpı B artı 1 eşittir 5 kere 2 10. Karşıya attım. Eksi 10 diye 42 olarak geldi. Şimdi A ve B asal sayı olacak. A artı 1 çarpı B artı 1 de 42 olacak. Hemen deneyelim. 42 çarpı 1 42'dir. Burada mesela A artı 1 1 olsa ya da B artı 1 1 olsa A ya da B'den bir tanesi 0 olur. 0 bir asal sayı değil. Demek ki 42 çarpı 1 olamaz. 2 çarpı 21 olsa A artı 1 ya da B artı 1'den bir tanesi 2 olmak zorunda. O zaman A ya da B'den bir tanesi 1 olmak zorunda ki 1 bir asal sayı değil. 3 çarpı 14 42 olsa burada A artı 1 ya da B artı 1'den bir tanesi 3 olmak zorunda. Diyelim ki A artı 1 3 olsun. Ben buradan A'yı 2 bulurum. B artı 1 14 olmak zorunda o zaman. B'yi de buradan 13 bulurum. 2 ve 13 asal sayı mı? Evet. C de 2 asal sayı. Zaten burada A, B, C birbirinden farklı olacak dememiş. O zaman ben sorunun doğru cevabını buluyorum. A2, B13, C de 2 toplarsak 17 yapar. Yani burada bizim sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Umarım çözüm açıklayıcıya faydalı olmuştur. Lütfen videoyu beğenerek destek olalım. Yorum yaparsak çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.